Arkadaşlar merhabalar. onuncu sınıf Kimya birinci dönem birinci yazılı soruları güncel sorulardır. Hemen videomuza başlayalım. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz denmiş. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkimenin sonucunda oluşan maddelerin kütleleri toplamına eşittir. Yani bize burada kütlenin korunumunu açıklıyor arkadaşlar. Kütlenin korunumu yasası ne diyordu? Tepkimeye girenle tepkime sonucunda oluşan ürünlerin kütleleri toplamı birbirine eşittir. İkinci soruda bunu test edeceğiz zaten. Basit formülleri aynı olan bileşik çiftleri arasında katlı oran yoktur arkadaşlar. Mesela basit formüller aynı. Mesela N iki O dört, N O iki diyelim. Bunlar arasında nedir? Katlı oran yoktur arkadaşlar. Çünkü nedir? Basit formülleri aynıdır. Avogadro sayısı altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. N A ile de gösterebilirim ben Avogadro sayısını. Bunu ezberlemenize gerek var mı? Ezberlerseniz daha iyi olur. Ee, bazen e, sorularda verilemeyebiliyor. bir mol element atomunun gram cinsinden kütlesine o elementin molekül kütlesi denir. Molekül kütlesi denir. Evet, mol sayısı N eşittir M bölü M A şeklinde bulunur arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şu tanımı şuradan anlayalım. bir mol N'in bir olduğunu düşünelim. Element atomunun gram cinsinden kütlesine M A diyeceğiz. Yani molekül kütlesi diyeceğiz. M A dediğim şey ne? Molekül kütlesi. Evet. C üç H dört artı dört oksijen sonucunda oluşan tepkimeye göre C H dördün kütlesi kaç gramdır? Bakın kütlenin korunumu çok basit soru. Ne yapacaksınız? Tepkimeye girenlerle burası nedir? Girenler. Burası nedir? Ürünler. Bunları yazmayı öğrenelim arkadaşlar. Çünkü on bir on ikinci sınıfta da ileride lazım olacak. A artı on iki nokta sekiz gramın on beş artı dört nokta sekiz gram eşit olması gerekir. A artı on iki nokta sekiz gram eşittir. on beş dört daha on dokuz nokta sekiz yapar. on iki nokta sekizi karşıya attığımız zaman da A eşittir yedi gram gelecektir arkadaşlar. Tamam. Kütlenin korunumundan ben hocanız e, soru bekliyorum açıkçası. Grafikle de çıkabilir. Mantık aynı. X Y iki bileşiğinin kütlece yüzde altmışı Y elementidir. Şimdi bakın mesela X ile Y'yi oranlayalım. yüz gram bir maddem olsun. yüzde altmışı Y ise, yani altmış gramı Y ise kırk gramı nedir? X'tir. Hadi oranlayalım. Yani X'in dört gram olduğunu, Y'nin de altı gram olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar.
otuz gram X Y iki bileşiğinde elde edebilmek için kaç gram Y eklemek gerekir? Evet. Şimdi baktığımız zaman M X artı M Y'nin toplamı nedir? ondur değil mi? Bunun kaç olması isteniyor? otuz olması isteniyor. Kaç katı? ondan otuz. üç katı. O zaman üç M X artı üç M Y'nin sonucu gelecek. E, M Y kaç? Y'nin kütlesi kaç? Yani gramı kaç? altı. altı kere üçten on sekiz. on sekiz gram Y eklemek gerekir arkadaşlar. Kaç gram X eklemek gerekir? E zaten toplamı otuz olduğu için on sekiz ise Y X'i de kaçtır? on iki gramdır diyebilirim arkadaşlar. Tamam. Kolay sorulardır ama sizleri geliştirebilecek sorulardır arkadaşlar. Tamam. Geldim dördüncü soruya. En azından konunun mantığını anlamış olursunuz. X ve Y elementlerden oluşan iki bileşikte X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranları grafikte verilmiştir. Tablo metodu yapalım arkadaşlar. Şöyle. X'i tabloya alalım ve Y'yi de tabloya almış olalım. Evet. Evet. Birinci bileşik. İkinci bileşik için. Şimdi gramlarını yazacağım. Bakın şu noktada kesişen noktaları alıyorum. Bakın şimdi. X kaç gram? üç gram. Y kaç gram? iki gram. İkinci bileşiğe bakıyorum. X dört gram. Y eşittir üç gram. Burası X üç, Y dörttür. Bana burayı istiyor. X üzeri A, Y'ye B diyelim arkadaşlar. Tamam. Hani şey olarak. A'ya B'yi bilmiyorum ya, onu bulabilmek için. E bak şimdi. üç tane X üç gramsa dört tane X dört gramdır. Yani X'in dört olduğunu söyleyeceğiz. Bakın bir daha anlatalım. X çarpı üç nedir? üç x eşittir üç gram ise dört gram nedir deyip içler dışlar çarpımından yine A'yı dört x olarak bulabiliriz. E dört x demek indisine dört yazmak demektir. Tamam. X dörttür. Okey. Burayı anladık. Aynı mantığı Y için de yapacağız. ikide yani iki gram da dört ise üç gram da A'dır deyip içler dışlar çarpımından A'nın ne olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. iki katı iki katı altı gramdır. Yani altı tane olacak. Çünkü bak ikide dört ise üçte altıdır. Yani Y altı olacak. Bizim bileşiğimizin formülü bu. Ama şu şekilde göstermek daha iyidir. X iki Y üç şeklinde göstermek daha iyidir. Çünkü bakın sadeleştirebiliyorum. Tamam, sadeleştirebiliyorsak sadeleştirelim, daha iyi olacak. Anladık mı? Yani üçe üç ise dörde dörttür. ikiye dört ise üçe altıdır. Bu şekilde bileşim formülünü bulduk. Tamam, geldim buraya. Beşinci soruda da arkadaşlar yine aynı mantık. Bakın. üç katlık bir oran var. üç var. Yani şöyle. üç x eşittir yirmi bir gramsa x kaç gramdır?
A diyelim. Tamam mı? İçler dışlar çarpımından X yedi gram olması lazım. Bir tane X yedi gram. E burada zaten bize yedi gramlık verebildiği için A birdir. Anladık mı? A eşittir bir. Neden? Bir tane X yedi gram. Mesela X eşittir on dört olsaydı X A'sı iki olacaktı. Atıyorum otuz beş olsaydı, çünkü biz ne yedi olarak bulduk. otuz beş ise beş tane olacak. O şekilde düşünelim. A'nın bir olduğunu, yani X bir gibi düşünelim. Şimdi bakın dört Y sekiz gram ise iki gram kaç Y'dir? İçler dışlar çarpımından buranın ne geldiğini görürüm? bir geldiğini görürüm. Yani X bir Y bir. Yani A ile B'nin değerleri birdir. E tabi bunları bir yazmaya gerek yok. X Y şeklinde bileşiğin formülünü bulabilirim arkadaşlar. Tamam. Mantık. üç gram X yirmi bir ise kaç gram olabilmesi lazım? Bir tane olması lazım ki yedi gram olabilsin. Tamam, mantık bu. Basit mantıklarla bu işi halledebiliriz. Evet, geldim altıncı soruya. Yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangilerine katlı oranlar kanunu uygulanır? Katlı oranlar kanunu olması için iki tane element olması gerekir. İki tane element olacak. Fazla yok. İkiden fazla element olmaması lazım. E bakın bir, iki, üç element var. Bakın birinci eliyorum. İkinciye baktığım zaman da klorlar aynı. Okey. Ama sodyumlar farklı olduğu için bu da uymaz arkadaşlar. E bak tamam, klor aynı olacak. Yani hangi çiftler arasında katlı oranlar olur? Mesela N O iki ile N iki O beş arasında bir katlı oran kurabilirim. Nasıl yapabilirim bunu? Derim ki N'leri sabit tutayım. O zaman bunu iki ile çarparım. Ne olur? N iki O dört olur. N iki O beş olur. E, oksijenler arasında dörde beş oran var diyebilirim. Tamam mı? Yani bu ikisinin aynı olması gerekir. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız yalnız üç. İnşallah güzel gidiyordur arkadaşlar. Devam edelim diğer sorularla. X Y iki ve X iki üç Y bileşiklerinin oluşumunda eşit miktarda X elementi kullanılmıştır. Buna göre X Y iki bileşiğinin oluşumunda beş nokta altı gram Y elementi kullanıldığına göre X iki Y üç bileşiğinin oluşumunda kaç gram Y elementi kullanılmıştır? Bak benim elimde iki tane bileşik var. Bir X iki Y var. X Y iki var. Bir de X iki Y üç var. Eşit miktarda X elementi kullanıldı dediği için üst tarafı iki ile çarpıyorum. Neden? Çünkü X'leri eşitleyebilmek için. O zaman ne olur? X iki Y dört olur üst taraf. Aşağısı da X iki Y üç olur. Anladık mı? Bana ne diyor? X Y iki bileşiğinin oluşumunda, yani şurada beş nokta altı gram Y kullanılmış. Bakın şimdi burası beş nokta altı gram. Y elementlerini sorduğu için beş nokta altı gramsa yani dört Y, yani dört Y beş nokta altı gram geliyor ise bana üç Y'yi sormuş. Çünkü X iki Y üç bileşiğinin oluşumunda kaç gram Y elementi soruyor. O yüzden ben X iki Y üçe geçiş yapmam lazım. E yukarıda dört tane Y'den beş nokta altı gram oluşuyorsa üç Y'nin oluşması için kaç gram gereklidir? Hadi A diyelim buraya. İçler dışlar çarpımı A çarpı dört Y eşittir beş virgül altı çarpı üç Y. E sadeleştirelim Y'leri. Y'ler gider. dört A eşittir beş virgül altı çarpı üç ise A'yı bulabilmem için beş virgül altı çarpı üç bölü dört olur. Buradan da arkadaşlar beş nokta altı dört bir nokta dört katıdır. bir nokta dört ile üçü çarptığımız zaman dört nokta iki gram Y'nin kullanıldığını ne yapabilirim arkadaşlar? Söyleyebilirim. Ne yaptık? Eşit miktarda X elementi kullanıldı dediği için bunu yukarıdakini iki ile çarptım. Çünkü burada X var, burada x iki var. Tamam. Eşit olabilmesi için x iki, x iki şeklinde yazması lazım. E, Y dörtten dört tane Y beş nokta altı gramsa bana üç tane Y'nin gramını soruyor. E ne olacaktır? dört nokta iki gram olacaktır. Tamam. İnşallah anladınız. Güzel bir soruydu. Evet, sekizinci soruya bakalım. X ve Y elementlerinden oluşan bileşiğin kütlece birleşme oranı M X bölü M Y'nin üç bölü iki olduğunu söylemiş. Bakın. M X'e üç gram diyelim. M Y'ye iki gram diyelim. Mantık aynı. Eşit miktarda alınarak kırk gram X Y bileşiği elde ediyor. Önce ben bir X Y bileşiğini elde edeyim. M X artı M Y ne yapar? üç, iki daha beş gram yapar. kırk gram elde edebilmem için kırk gramı olmasını istiyor bana. Çünkü diyor kırk gram X Y bileşiği var diyor. Kaç katı? sekiz katı. E, M X kaç? üç. üç kere sekiz M X'in yirmi dört olduğunu, M Y'nin iki kere sekizden de on altı olduğunu buldum. on altı gram. Tamam. Şimdi şuraya yapalım. X artı Y'den X Y bileşiği oluşacak. Tamam. Şimdi bakın, e, Y'den on altı gram var. X'ten yirmi dört gram var. Şimdi ben ikisinden de başlangıçtan yirmi dört gram alayım ki eşit miktardan alınır diyor. Şimdi bak X'te yirmi dört gram var, Y'de on altı gram var. on altı gram alırsam X eksilmiş olur, negatif gelmiş olur, saçma olur. O yüzden ben ikisinden de yirmi dört gram alıyorum ki kullanılsın. Anladık mı? X ve Y'den eşit miktarda almam gerekiyor. En büyüğünden alacağım ki, en büyüğünden alacağım ki gitsin, geriye kalan Y kalsın. Çünkü on altı gram alsam eksi sekiz olur, saçma olur değil mi? Bakın böyle birbirini götürüyor. Burası bitiyor. sekiz gram Y artar. Bana artan madde miktarını sormuyor. Diyor ki en az kaç gram madde vardır diye soruyor. E yirmi dört artı yirmi, yirmi dörtten kırk sekiz gram madde var. kırk gramı kullanıldı. sekiz gramı arttı. Tamam. Mantık bu. İnşallah burayı anladınız. Evet, dokuzuncu soruya bakalım. iki virgül dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren C iki H dört gazı kaç moldür diye sorulmuş. Şimdi bakın.
bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ise X mol iki virgül dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi üç. Oran orantı içler dışlar çarpımı yapalım. iki nokta dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi üç eşittir altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç çarpı içler dışlar çarpımı yapıyorum ya arkadaşlar. Çarpı x olacak. Tamam. iki virgül dört sekiz çarpı on üzeri yirmi üçte biri çarptığımda bunu elde ederim. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe çarptığımda x'i bunu elde ederim. Bize x lazım. Bunu da bölü olarak karşıya attığım zaman altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. on üzeri yirmi üç çarpı birbirini götürür. Kalan ifade şu iki virgül dört yüz sekiz bölü altı virgül sıfır iki. Bu da yaklaşık arkadaşlar sıfır nokta dört mol gelecek. Ama sıfır nokta dört mol geliyor. Çünkü e, bunun dört katını bunun on katını aldığınız zaman birbirini dengeliyor. dört bölü ondan da sıfır nokta dört mol geliyor. Tamam. İnşallah anladınız. Geldim onuncu sorumuza. Hani mol, mol yoksa arkadaşlar sadece dokuzuncu soruya kadar dinleyin. Mol konusu da varsa on ikinci soruya kadar dinleyebilirsiniz. yirmi iki gram karbondioksit bileşiğinde bize verilen şeyler var. Bakın bunları vermiş. Önce bir M A'yı bulalım. Evet, M A dediğim şey şu. Karbondan bir tane vermiş. Yani karbon çarpı bir artı iki çarpı oksijen. Karbon kaç? on iki. on iki çarpı birden on iki. Oksijen on altı. on altı çarpı ikiden otuz iki. Yani kırk dört gram bizim M A'mız. E yirmi iki gram var. Molüne geçiş yapacağım çünkü. N eşittir M bölü M A diyorum. N eşittir. Kütlem kaç? Bize soruda verilen kütle tabii ki de yirmi iki. kırk dördü almıyoruz arkadaşlar. kırk dört dediğim şey M A. kırk dört, yirmi iki. Soruda verilen yirmi iki. E yirmi iki bölü kırk dört nedir? bir bölü iki. Orada sıfır nokta beş mol yapar. Tamam. Burayı hallettik. sıfır nokta beş mol moleküldür. Doğru. Bakalım kaç tane karbondioksit molekülü içerir? Bir tane karbondioksit molekülü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanecik içeriyorsa, yani tane karbondioksit molekülü içeriyorsa A tanesi üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üçtür. E zaten bakın görebildiğiniz üzere e, iki kat iki katı, yani iki kat azalmış, iki kat azalması için de sıfır nokta beş mol olacak. Yani doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Çünkü sıfır nokta beş mol molekül bulduk ya. E buradan da geldiği için o zaman bu ifade doğrudur. Eğer buradan sıfır nokta dört gelseydi yanlıştır diyecektim. Normal koşullarda N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. Normal koşullar dediğimiz sıfır derece bir atmosfer e, olduğu durum. Şimdi hacim bana zaten hacmini vermiş on bir nokta iki. E, on bir nokta iki bölü yirmi iki virgül dörtten de yine sıfır nokta beş mol geliyor mu? Geliyor. O zaman bu da mı doğru? Doğrudur. Cevap hepsi olacak. Tamam arkadaşlar. Ne yaptık? sıfır nokta beş mol molekül olduğunu bulduk. Dedi ki o zaman üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üçün de sıfır nokta beş molekül olması lazım ki doğru olabilsin. Ona göre de yaptık. Tamam. İnşallah anladınız. Geldim son iki soruya. Güzel sorular.
bir, iki, üç, dört yukarıda verilen maddelerin hangilerinin mol sayısı eşittir denmiş arkadaşlar. Mol sayısı ne, nasıl bulunuyordu? N eşittir M bölü M A'ya göre bulunuyordu. Evet, o zaman H iki O'nun M A'sını bulalım. Hidrojenin M A'sı bir. E, iki tane hidrojen var. iki çarpı birden iki gelecek. Artı. Oksijene baktığımız zaman oksijenin M A'sı kaç? on altı. Yani hidrojenin kaçmış? Yani suyun on sekizmiş. N eşittir M bölü M A'dan bize verilen doksan gram var. M A'mız on sekiz ise beş mol içerir. Birincisi beş molmuş. Tamam. İkinciye geldim oksijene. Oksijen kaç? on altı. iki tane oksijen, iki tane oksijen M A'sı otuz iki gelecek. E, doksan altı gram oksijen isteniyor. Şuraya yapalım. Oksijeninkini doksan doksan altı bölü otuz ikiden üç mol gelecektir. Bu da neyin? Oksijenin. Tamam, oksijenin geldi. Üçüncüye baktığım zaman C iki H altıyı da şuraya yapalım arkadaşlar. C iki H altı. iki çarpı karbon on iki artı hidrojen bir. altı tane olduğu için altı ile çarptım. yirmi dört altı artı altıdan otuz gram gelecek. M A, M A'mız otuz. M'imiz yüz elli. yüz elli bölü otuzdan da buradan da beş mol gelecek. Karbondioksite bakalım. Karbondioksitin M A'sı on iki. Karbon on iki. on iki ile birin çarpımı on ikidir. Artı iki tane oksijen var. Oksijen on altı olduğu için iki çarpı on altı gelecek. otuz iki artı on ikiden de kırk dört gramdır M A'sı. iki yüz yirmi M bölü M A'dan beş katıdır. Buradan da beş mol gelecek. Mol sayıları eşittir diyor. beş, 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 bir, üç, dört. Yani bir ve bir, üç ve dörttür. Şıklarda bulur işaretlersin diyoruz. Tamam, geldim buraya. on ikinci soruya. sıfır nokta üç mol e, H iki S ve üç nokta dört gram X H üç bileşikleri eşit miktarda hidrojen içerdiğine göre X atom kütlesi kaçtır? Şimdi bakın sıfır nokta üç mol H iki S'e baktığımız zaman hidrojen iki tane olduğu için sıfır nokta altı mol hidrojen vardır burada. Tamam. sıfır nokta üç ile ikiyi çarptım, sıfır nokta altı molün hidrojen olduğunu bulabildim. Eşit miktarda hidrojen içerdiklerini bildiğime göre N, N X H üç diyorum. N mol de bu olsun, tamam mı? Mol X H üç var. Tamam mı? sıfır nokta altı mol olduğunu biliyorsam hidrojenin, o zaman buradaki N'in sıfır nokta iki olduğunu göreceğim. Neden sıfır virgül iki ile, yani N çarpı üç eşittir sıfır nokta altı. Çünkü üç hidrojenin ile iki tane hidrojenin eşit miktarda olduğunu biliyorum arkadaşlar. M'lerinin, yani mollerinin.
üç hidrojen yani üç çarpı N eşittir sıfır nokta altı molden N eşittir sıfır nokta iki gelecektir. Tamam. Bir daha anlatalım. Eşit miktarda hidrojen içeriyorlar, tamam mı? Tamam. Buraya sıfır nokta altı bulduk. E burada üç tane hidrojen var. Bilmediğim için bunun, bu bileşiğin molünü bilmediğim için N dedim. üç tane hidrojen olduğu için üç ile N'i çarpıyorum. sıfır nokta altı ise N'i sıfır nokta iki mol olarak buluyorum. Buradan sonrası kolay. N eşittir M bölü M A diyorum. N'im kaç? sıfır nokta iki. Kütlem kaç? E, üç nokta dört vermiş. Bölü M A diyorum. M A'nın arkadaşlar buradan on yedi geldiğini söyleyebilirim. Nasıl yaptık? otuz dört bölü ondur. Yani işlem uzun uzun e, merak eden arkadaşlar için yapalım. Mesela otuz dört bölü on bölü M A bölü bir çevir çarptığımda bir bölü M A gelecek. sıfır nokta iki eşittir otuz dört bölü on çarpı M A olur. Buradan da devam ettirip işlemi on yedi bulacağız. Tamam. Buradan işlemi devam ettirip on yedi bulabilirsiniz. Tamam. Ben vakit kaybetmeyelim diye uğraşıyorum. on yedi. Bu on yedi dediğim şey X artı üç tane hidrojenin on yedi olduğunu biliyorum M A'sının. E, hidrojen bir olduğu için üç kere bir üç, X artı üç eşittir on yedi ise X eşittir on dörttür. Bu ne tabii ki de atom kütlesini sorduğu için. Tamam mı arkadaşlar? Evet, on iki tane sorudan oluşan videomuz bu şekildeydi. onuncu sınıf kimya birinci dönem birinci yazılı sorularını bu şekilde hallettik. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.